Test 46 soru 7'ye bakıyoruz arkadaşlar. ABC, ABF ve DEF birer dik üçgen diklikleri vermiş. AB 2 santim, BF 3 santim, FCD 4 santim demiş. Yukarıdaki verilere göre demiş. ED kaç santimdir demiş. Oraya da x demişiz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şu üçgende bakın AB F üçgeni ile bakın EF D üçgeni arasındaki benzerliğe girişelim. Yani şuradaki açıya alfa desek, BAF açısına beta desek, şuradaki açı yani EFD açısı beta. Dolayısıyla FED açısı ne olacaktır? Alfa. Burada dikkat edecek olursak alfanın karşısı 2, beta'nın karşısı 3 ise alfanın karşısına 2K, beta'nın karşısına 3K diyebiliriz. Dolayısıyla CD'ye ne kalır? 2K eksi 4. Daha sonra ise arkadaşlar bakın ACB üçgeni ile yani ABC dik üçgeni ile diğeri de ECD dik üçgeni arasındaki benzerliğe bakalım. Yani şuradaki açıya A desek, şuradaki açıya B desek arkadaşlar bakın ECD açısı B, CED açısı ise ne olacaktır? A. Dolayısıyla benzerlikten A'nın karşısında 2. Bakın burada A'nın karşısında ne var? 2K eksi 4. B'nin karşısı 7. Bu üçgende B'nin karşısında ne vardır arkadaşlar? 3K. Arkadaşlar buradan K 7 bölü 2 çıkacaktır. Fakat bizden x'i istediği için 3K, cevabımız 21 bölü 2 gelecektir. Doğru seçenek E şıkkıdır.